Senin pis kokuşmuş çoraplarını, donlarını yıkıyorum ben.
Adamın karşısında dediğine bak.
Onları yıkamaktan beni de... Onları yıka... <laughs>
<laughs> Ya ben bunun anahtarı unuttuğu zamanları seni arasaydım sen şu an kendine ev almıştın be. O parayla ev almıştın be.
Bir dakika, bir dakika.
Peh be.
Aa, bir dakika, bir dakika.
Asım. Hadi bir dakika. Bak verdik bakalım bir dakika ne olacak? Ha. <laughs> Hadi, hadi. Hadi bakayım. Yok abicim onun beni meni yok. Bak sen inşallah bu kapı, inşallah bu kapı açılmaz. İnşallah bu kapı açılmaz da benim seni boşamaya bir sebebim olur. Abicim sen inşallah bu kapıyı açamazsın.
Aa, Allah'ım!
İnşallah açamazsın. Ya. Al.
Allah'ım!
Bak işte. Hadi bakayım.
Sen beni boşa o çocuğun yüzünü görebiliyor musun?
Çocuğumu benden uzak tutamazsın.
Ben doğurdum!
Sen benim çocuğumu benden uzak tutamazsın.
Ben doğurdum o çocuğu!
Abi sen gel şöyle. Ben hemen size anahtarı çıkartıyorum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben doğurdum!
Sen benim çocuğumu benden uzak tutamazsın.
Ben doğurdum çocuğu! Tutarım, tutarım!
Tutamazsın. <laughs> Ya. Sen benim çocuğumu benden uzak tutamazsın.
Hadi ne, boğazım acıyacak.
Bak.
O çocuğu sana gösteriyor muyum?
Sen benim çocuğumu benden uzak tutamazsın. <laughs>
Hadi o çocuğu görüyor musun?
Bak.
Hadi o çocuğu.